Gel gel kardeşim. Korkma emniyetliyiz. Selam kardeşim, hoş geldin. Türkçe biliyor musun? Evet. Cemal Bey, ben Hakkari'den arıyorum. Size güzel bir haber vermek için aradım. Oğlunuz, oğlunuz geldi, sağ salim katıldı. Vatanda şefkatlerine, devletimizin şefkatlerine katıldı. Yanımızda sağlığı saati yerinde. Şimdi vereceğim bir hemen kısaca bir görüşün. Sonra bir gerekli işlemlerine devam edeceğiz. Alo. Babam, benim durumum iyidir

Merak etmeyin. Size sağ salim inşallah görüşeceksiniz. Hadi iyi günler. Hoşçakalın.